Ayurveda Enstitü olarak yaşamla yeniden bağ kurmak diyerek yola çıktık. Ve kurduğunuz bu bağı daha da güçlendirmek için dört mevsim sağlık kampları düzenledik.
Kan tahlillerinizle başlayacağız. Doktorumuz tarafından her bir katılımcımızın tahlil sonuçları yorumlanacak. Buteyko nefesiyle sağlıklı solunuma geçiyor olacağız. İyi olma halini devam ettirebilmek için mindfulness.
Evet, herkese merhabalar. Hafta içi yayınlarında tekrar beraberiz. sekiz Temmuz Salı sıcakların çok bastırdığı, hepimizin zorlandığı günlerden geçiyoruz. Ama tüm kışta özlüyoruz değil mi? Yaz gelsin, sıcaklar gelsin, bizimle olsun diye. Bu dönemde kendimizi desteklemenin yollarını biliyor olmak çok çok değerli. Bugün ne konuşacağız? Dün yaz ayında beslenmelerde ne yapalım, ne yapmayalıma değindik. Bugün ise neleri yiyelim, neden yiyelim? Her birinin bir bedenimize sunacağı katkılar nelerdir? Bunlardan bahsediyor olacağız. Ayurveda tıp sisteminde aslında bedeni dengede ve iyi olma halinde tutmanın yol ve yöntemleri çok basit. Bizden istediği kendimize cehaletimizi aşmamız, kendimizi doğru desteklerle yönlendirmemiz ve buna dair çok fazla bilgi veren, paylaşan Yerküre'nin en eski kadim tıp sistemi Ayurveda. Ve eğer siz de sadece yaz mevsiminde değil, yılın genelinde beslenme yaşam tarzı alışkanlıklarınızla kendinizi dengede, iyi olma halinde tutmak istiyorsanız on yedi on dokuz Temmuz arasında İstanbul Ataşehir Metropol Projesi'nin orada üç günlük bir Ayurveda beslenme programı açıyoruz. Sevgili Doktor Ethem Şanlarer'le birlikte sunacağız bu programı. Kendisi de bir hem modern tıp doktoru hem de Çin tıbbı alanında çalışmaları var. Hem Ayurveda hem Çin tıbbı açısından ne, neden iyi gelir, neler yapmalıyız bunları paylaşıyor olacağız. Eğer vaktiniz varsa bedeniniz için iyi olma halinizi desteklemek istiyorsanız sizi de bu programa davet ediyoruz. Bize WhatsApp numaralarımızdan e, erişebilirsiniz. Ekrana yansıttığımız kanallardan bizimle buluşabilirsiniz. Ve daha sonrasında da e, Ağustos ayındaki kamplarımızla da ilgili belki, belki bilgi almak istersiniz. Yazdan çıkan bedeni serinletmeye çalışacağız.
O kampımızda da ama öncelikle ben nasıl beslenmeliyim, bedenimin, zihnimin ve duygu dünyasının zorlanmalarından nasıl geçebilirim? Bunları kendi başıma evde, mutfağımda, evdeki basit uygulamalarla nasıl dengeye getiririm görmek ve öğrenmek istiyorsanız ve yılın her mevsimi için farklı yaklaşımları bilmek ve kendinize uygulamak istiyorsanız on yedi on dokuz Temmuz'da hepinizi bekliyoruz. Şimdi gelelim bugünün konusuna. Temmuz ayında ne yenir, neden yenir, niçin yenir, ne yenilmez? Bu yediklerimizin ortak özellikleri ne olmalı? İşte hepimiz <laughs> aşinayız, sıcaklardan kavruluyoruz. Nefesimiz daralıyor, kesiliyor, beden terliyor, yanıyoruz içten içe. Hararetimiz çok yüksek, motor hararet yapmış vaziyette. Bunu serinletmenin, dengeye getirmenin ve kendimize yardımcı olabilmenin en kolay yolu beslenmeden geçiyor. O kaynayan tencerelerimizde, mutfakta buzdolabını nasıl organize ettiğimizle belirleniyor. Bizim yaz boyunca özellikle Temmuz ayında, Temmuz yaz mevsiminin en pik yaptığı zaman, sıcaklıkların biliyorsunuz tavan yaptığı zaman beslenmede üç şeye dikkat ediyor olacağız. Bir, yediğimiz her şey bizi serinleten olacak. İki, hafif ve mümkün olduğu kadar sade olacak. O kış yemekleri gibi her şeyi bir kabın içine koyduğumuz, kaynattığımız ağır salçalı, yağlı yiyeceklerden, kızartmalardan, fırınlamalardan uzak durmamız gerekiyor. Mümkün olduğu kadar taze, temiz, hafif, sade ve serinleten nitelikliler. <coughs> Özür dilerim. Şimdi önce sebzelere bakalım. Hangi sebzeler Temmuz ayında bizi sakinleştirir, sindirim sistemimizi yormadan? Sindirim sistemimiz yaz ayında çok hantallaşıyor. Çünkü beden bütün enerjisini kendini soğutmaya ayırdığı için sindirim sistemine pek enerji kalmıyor. O da böyle dönmeye çalışıyor. Bir de bunun içine ağır, sindirimi zor şeyler verdiğimizde sistemi kitlemiş oluyoruz. Ve bunlar bizde işte hazımsızlık, gaz, şişkinlik, ödem, cilt problemleri, karaciğer yorgunluğu, baş ağrıları, migren atakları olarak kendini gösterebiliyor. Demek ki beslenmede yapabileceğimiz küçük dokunuşlar bize Temmuz ayında hem bedenimize hem zihnimize hem de duygu dünyamıza mucizeler getirebilir. Yaz ayının her yerinde sebil bulunanı, bahçelerimize bile ektiğimiz salatalık. Su içeriği çok yüksek. Bu sebeple de bedendeki hararetin düşmesine, içerideki nemin korunmasına destek veriyor. Böbreklerimizi destekliyor, cildimizi serinletiyor, vücut ısısını düşürüyor.
Ayrıca idrar söktürücü özelliğiyle de o yazın sindirim sistemi zorlandığı için toksin üretme potansiyeli çok yüksek oluyor. Böylelikle, e, idrarla da bedenin bu fazla yüklerini, toksinlerini atma fırsatı bize veriyor. Kabak dediğimiz zaman o bildiğimiz mis gibi mücverlere giren, zeytinyağlı olarak pişirilen kabak da o hafif yapısıyla sindirimi çok kolaylaştırır, bağırsakların içini yumuşatır. Bunu çorba olarak yapabiliriz, buğulama olarak, zeytinyağlı olarak pişirebiliriz. Çok hafiftir. Yazın Temmuz ayında istediğimiz, kolay sindirilir, gene yaz ayında istediğimiz. O yüzden kabak sofralarımızda, öğünlerimizde muhakkak yaz ayları boyunca çok güzel destek verir. Hele böyle buharda pişirerek, aşırı yağlı değil de sade hafif bir pişirmeyle, e, taçlandırdığınızda karaciğeriniz de kabaktan çok mutlu oluyor olacak. Karaciğeri de güzel destekler. Kış aylarında hep benden duyuyorsunuz, rezeneden bahsediyorum size. Rezene de, e, şimdi yazın tazesini bu mevsimde bulabiliyoruz. Onun sapından kendinize çaylar yapabilirsiniz. Rezene bedende çok güzel bir temizleyicidir. Biz anneler, e, kadınlar hamilelikte süt üretimini arttırdığını biliriz. O zaman destek alırız. Ama aynı zamanda rezene hem sindirim destekçisidir, hem bedeni sera-, ferahlatır, rahatlatır. Çünkü bedende büzücü bir etki yaratır, sıkıştırır ve atıkları atmamıza da çok yardımcı olur. Bu sebeple de bedenin o kendini yönetim kanalları dediğimiz işte solunum sistemi, dolaşım sistemi, bütün sistemleri, sindirim sistemini inanılmaz derecede ferahlatarak rahatlatır. Sindiriminiz bayram eder. Özellikle yaz aylarında mide yanması yüksek yaşıyorsanız rezene sapını salatalarınıza, yemeklerinize eklemekten çok büyük fayda görebilirsiniz. O gelelim güzel yeşillik, omega üç zengini semizotu. Semizotudan yaptığımız güzel salatalar, zeytinyağlı, e, pişirmeler ama böyle çok karıştırmadan, sade mümkün olduğunca. Semizotu da bedende çok güzel bir serinletici etki yapar. Onun da büzücü bir etkisi vardır. İçerideki ateşi serinletmeye, sakinleştirmeye, söndürmeye çok güzel bir yardımcıdır ki yaz ayında beslenmede ne kadar serinleticilerden faydalanabilirsek bilelim ki içeride yangı ve enflamasyon ortamını o kadar azaltıyoruz, önlüyor olabiliriz. Yeşil fasulye zaman zaman fiyatlarıyla tezgahlarla hepimizin gözünü yuvalarından fırlatsa da nihayet biraz daha erişilebilir rakamlara geldi bollaştığı için. Yeşil fasulye hafifliği sebebiyle tüm sindirim sistemini destekler ve bağırsakların temizlenmesine yardımcı olur. Bence bu çok önemli bir katkı. Özellikle kronik kabızlık yaşıyorsanız, kabızlığınız varsa yaz ya da yaz aylarında ishale eğilimliyseniz yeşil fasulyenin zeytinyağlı formda, haşlanmış formda pişirilme versiyonlarıyla bağırsaklarınıza destek sunabilirsiniz. Yaz ayı ne dedik? Aşırı kurutucu dedik. Dışarıda bir nem var ama o nem de yavaş yavaş azalıyor bu sıcaklıklarla ve boğucu bir hale geliyor. Beden de içteki ateşle ve dışarıdaki sıcaklık sebebiyle yanıyor, kavruluyor. Bizim buraya böyle nemli yumuşatıcılara ihtiyacımız var. Orada sevgili bamya devreye giriyor. Onun o sümüksü yapısı, mukoza niteliği iç dokularımızın nemlenmesine, onarılmasına çok yardımcı oluyor. Zeytinyağlı bamya bence yaz günlerine güzel bir destek olabilir. Sabah kahvaltılarınızda mesela pazıdan faydalanabilirsiniz. Yumurtanın beyazıyla pazıyı hafif öldürdüğünüz kendinize pazılı omletler yapabilirsiniz. Pazı mineral açısından çok zengindir ve en önemli özelliğini bedene karaciğeri soğutmada verir ki zannediyorum bu da hepimize iyi gelendir. Hepimiz karaciğeri soğutmak istiyoruz. <laughs> Neden? Çünkü o ısındığında biz öfkeleniyoruz, tahammülsüzleşiyoruz, sabırsızlaşıyoruz ve ne kendimize ne çevremize tahammülümüz kalmıyor. Bu da ilişkilerde bizi yoruyor. Hani zaten sıcakla boğuşurken bir de e, hayatı paylaştığımız paydaşlarla didişmeye, tepişmeye ve orada da ateşi yükseltmeye gerek yok derim. O yüzden pazıdan da hem mineral desteği hem de karaciğer soğutucusu olarak güzel destek alabiliriz. Demin söylediğim e, rezeneden ayrıca bedenden ödem atmak için de faydalanabilirsiniz. O midede bir katılık şey varsa, tıkanıklık, onu da çözmek üzere e, faydalanabilirsiniz. İşte yazın salatalar e, çok hayat kurtarıyor. Hem hazırlaması kolay hem serin. Burada marul, özellikle bunun bir kırmızı yapraklı olanı var ya, onun yaz aylarında büzücü ve serinletici etkisi bedenimize çok çok iyi geliyor. Belki bunu da salatalarınıza katabilirsiniz. Yazın protein alımına hep dikkat edelim diyoruz. İşte etler, e, ağır, e, yağlı yiyecekler bize pek iyi gelmiyor. Ama tabii ki bir yerden de protein almamız gerekiyor. Burada hepimizin mutfağında son dönemlerde adından ve şifasından çok bahsedilen maş fasulyesi gelebilir. Hafif bir protein kaynağıdır. Yazın favorilerinden diyebiliriz. Serinletici etkisiyle yaz günlerinde salataları, çorbaları bize harika destek verebilir. Sebzelerin hepsi zaten hani Manava ya da pazara gittiğinizde tezgahlarda yer alan sebzeler mevsimin sebzeleri. Tabiat aslında kendi döngüsü içinde, içinden geçtiği dönemde bedenin nelere ihtiyacı olabileceğini doğa kendi hazırlıyor ve sunuyor. Tabii günümüz dünyasında her şey erişilebilir olduğu için biz burada yanlış tercihlerle e, sezon dışı, eskiden turfanda vardı, turfandalarla e, mutfağı doldurmaya başladığımızda işte orada kendimize bir sıkıntı yaratıyoruz. Bu saydığım sebzelerin hepsi salatalık, kabak, rezene, semizotu, fasulye, bamya, pazı, marul, maş fasulyesi yaz ayında mutfağımızda e, o güzel yeşil renkleriyle farkındasınız, hepsinin ortak özelliği yeşilin tonlarındalar. Bunlarla kendimize çok güzel destek verebiliriz. Bedende yangı enflamasyon oluşumunu önleyebilir. Beden kanallarının tıkanmasının önüne geçebilir. Ödem ve aşırı kilo alımını engelleyebiliriz. Böylelikle de dengede kalabiliriz. Hem duygusal tarafta hem de zihinsel tarafta. Çünkü bunların hepsi, hep söylüyorum, aşağı yukarı yukarı aşağı böyle birlikte çalışıyorlar. Birbirlerinden biz farkındalığımız olmasa da bağımsız değiller. Onlar sürekli bir etkileşim ve iletişim halindeler ve birbirlerinin denge hali birbirlerinin denge ve dengesizliğini çok fazla etkiliyor. Evet, buraya kadar varsa sorularınız yayını izledikten sonra da videonun altına bırakabilirsiniz. Cevaplamaya, geri dönüş yapmaya ve bu yayınlarla ilgili aslında Ayurveda tıp sisteminin ne kadar basit, erişilebilir, ulaşılabilir ve kendi kendimize uygulayarak evde uygulayabildiğimiz unsurlarıyla sağlığımızı, iyi olma halimizi ve bugünün moda terimi longevity'de çok önemli ve güçlü adımlar atabiliriz. Gelelim şimdi e, meyvelere. Gene şanslıyız ki yaz ayı meyveler açısından oldukça zengin. Meyvelerin en önemli özelliği bize hidrasyon veriyor ve meyveler antioksidan açısından da güçlü kaynaklar. Bundan faydalanmamız gerekiyor. Ama meyveleri yerken biz Ayurveda beslenme yaklaşımında mümkünse bir tabakta, bir öğünde tek çeşit meyve yenilmesini öneririz. Çünkü her bir meyvenin ya da sebzenin kendine has nitelikleri, özellikleri var. Her birinin sindirimden istediği destek farklı. Sindirim ateşinizin, gücünüzün Dozajı önemli. Böyle bir tabakta hani o restoranlarda geliyor ya ortaya karışık meyve tabağı yanar dönerli. O karma karışık ve her şeyden, her meyveden içeren tabakları yediğimizde sindirim süreçleri farklı olduğu için bir kısmını biz daha sindiremeden içi bedenimizdeki o floradaki sevgili baktericikler onlara erişiyor. Bizden önce sindiriyorlar ve unutmayın, sindirim yapan, bir şey yiyen her organizma dışkılama yapar. Sonra bir bakıyoruz biz ya bir meyve yedim ne var, ama o karışık tabağın içinde farklı sindirim süreçlerine tabi meyveler bir kısmı biz daha sindiremeden bakteriler tarafından sindirildiği için bize ne olarak <laughs> geliyor? Gaz, şişkinlik, hazımsızlık olarak geliyor. O yüzden tek çeşit, mümkünse iki çeşidi e, maksimum karıştırarak yiyor olun ve meyveleri yemekleri doksan dakika sonra, yani sindirimin ilk aşaması bitsin, mide bir rahatlasın, sistem mideden ince bağırsağa doğru geçiş yapsın, orada biraz e, ilerleme devam etsin. Ondan sonra yiyin ki meyveleri de sindirebiliyor olun. Çünkü ne dedik? Meyveler aslında bedene çok güzel bir antioksidan desteği ve hidrasyon desteği veriyor. Bundan faydalanabilmek için sadece meyve yemiş olmak yetmiyor. Meyveyi sindirebilmek gerekiyor. Sindirebildiğimiz takdirde, meyveden emilim, özümseme yapabildiğimiz takdirde bu nimetlerinden faydalanıyoruz. Yoksa faydalanamıyoruz. Bu sebeple yazın neler seçelim? Bir, meyveleri karıştırmayacağız. Çok çeşit yemeyeceğimizi unutmuyoruz. Yemeklerin hemen akabinde yemeyeceğimizi unutmuyoruz. Ben e, danışanlarıma öğün olarak meyveyi almalarını, özellikle yaz aylarında sabah kahvaltısında güzel bir seçenek olabilir diye öneriyorum. Peki hangi meyveleri yiyelim? Karpuzla başlayalım. Karpuz beden için serinliğin simgesi. O gülyabani <laughs> şeyiyle, ebatlarıyla tam bir serinlik simgesi ve su deposu. Ayrıca idrar söktürücü. Bu sebeple toksin de atıyor, bedenin serinlemesine de yardımcı oluyor. Cildi yatıştırıyor ve bedeni nemlendiriyor. O yüzden hepimiz zaten karpuza bayılmıyor muyuz yaz ayları boyunca? O tatlı elmalar ikinci olarak, yeşil ekşiler değil de tatlı elmalar. Sindirime çok yardımcı olur, hazmettirici etkisi vardır ve biz de onu kolay sindiririz. Serinleticidir ve hafif büzücüdür. Doğallıkla mideyi de sakinleştirir, kanı da serinletir. Bizim o zihinsel ve duygusal dünyadaki patlamalarımızın çoğunluğu kanın serinliğini ve hafifliğini, inceliğini kaybetmesinden kaynaklanıyor. Kan kalınlaştıkça, yoğunlaştıkça hepimizde asabiyet, tahammülsüzlük yapıyor. O sıcak kan Duyguları ve düşünceleri de ısıtmış oluyor. Üzüm gene yaz aylarında özellikle Temmuz'da yeşil ve tatlı olanlar e, şifa kaynağı, bedenin doğal serinleticisi ve biliyorsunuz ki üzümü hep karaciğer dostu olarak biliyoruz. Karaciğere de çok güzel destek veriyor. Eriklerin o ekşi tadı karaciğere uyarır ve e, fazla karaciğerin fazla ısısını dışarı atmasına yardımcı olur. Limon ve misket limonu. İkisi de gözenekleri açar, terleme yoluyla iç ısının dengelenmesine yardımcı olur. Hangisini daha çok kullanalım derseniz kış aylarında limon, yaz aylarında bulabiliyorsak misket limonu kullanmak bedeni serinletme açısından daha da e, pozitif bir katkı sunar. Yaban mersini bulabiliyorsak e, çok keyifli olur. Antioksidan deposu bildiğiniz gibi ve yazın gözlerimiz çok yorulur. Bu kadar sıcaktan, güneşten dolayı kuruluk, kızarıklık yaşar, gözün beyazında kızarmalar görüyor oluruz. Yaban mersini göz sağlığına da destek veren çok güzel bir meyvedir. Kanı ve karaciğeri soğutur. Kan ve karaciğer <laughs> soğuduğu zaman doğal sonuç sinir sistemi de kendini güzel regüle edebiliyor. Eğer bulabiliyorsak Hindistan cevizi suyu içebiliriz. Bitki meyvasını yiyebiliriz. Bu da bizim adımıza e, Hindistan cevizi bedende elektrolit dengesini sağlamakta çok yardımcı oluyor. Geçen sene Hindistan'da e, Panchakarma, bu beş aşamalı derin temizlik için gittiğimizde e, bir aydan fazla bir süre kalmıştık ve orada e, yaz boyu herkesin elinde kokonatlar, o Hindistan cevizleri içine bir kamış konulmuş vaziyette her köşe başında bulabileceğiniz doğal bir içecek olarak sunuluyordu. İnanılmaz serinleten, nemlendiren, sakinleştiren bir yapısı var. Elektrolit dengesini çok güzel destekliyor. Bulabilirsek mürver kullanabiliriz. O da bir antioksidan zengini meyve biliyorsunuz. Karaciğere ve yazın cilt de çok kuruyor, çok hırpalanıyor. E, cilt yaşlanıyor yazları. Mürver de buna e, engel olmak yönünde destek verebilir. Mangodan faydalanabiliriz eğer seviyorsanız. Hani çok olgun formu olmamak şartıyla. Bu da tatlılığıyla karaciğerimize çok güzel destek verir. Bu saydığım meyve ve sebzeler sadece bedenin doku üretimi, kendini dengede tutabilmesine destek veren halde değiller. Aynı zamanda o içerideki ateş sakinleştikçe, E, beden ısısını regüle edebildikçe duygusal tarafta da daha dengeli bir halde oluyoruz. Daha tahammüllü, daha sakin, daha merkezimizde, daha yapıcı ilişkilerin içinde hem kendimizle hem çevremizle olan ilişkilerde daha yapıcı olabiliyoruz. Sadece bedenimiz bu seçtiğimiz yiyeceklerle hafiflemiyor, ruhumuz da bir şekilde hafifliyor ve sakinliyor. Bence yazın hepimizin en çok buna ihtiyacı oluyor. Bunların her birini yapabildiğimiz takdirde sağlıklı ve dengede kalabiliyoruz. İyi olma halimizi gözetmeye <clears throat> devam edebiliyoruz. İyi olmak ne demek? Günü, hayatı konforlu bir yerde yaşayabilmek. E, uykularında dinlenerek uyuduğun, rahat uykuya daldığın, dinlenmiş uyandığın, gün içinde kendine yetecek enerjiyi bulabildiğin, e, de, zihinsel olarak odaklanabildiğin, konsantre olabildiğin, planladığın işleri yapmaya yetecek bir zihin açıklığı, yeterliliğiyle kendine destek olabildiğin ve hayatın içinden neşe ve keyifle geçebildiğin bir konfor alanından bahsediyoruz. Ve biliyoruz ki eğer ki beslenmemize, yaşam tarzı alışkanlıklarımıza dikkat etmiyorsak bedenin bir bilgeliği var. O bilgeliğe karşı suç işletmiş oluyoruz bizim onu zorlamalarımızla. Evet, bugün beslenmenin bir bölümünden Ayurvedik beslenmede Temmuz'da neler yiyelim'i sizlere aktarmak, paylaşmak istedim. Çünkü ne diyoruz? Aslında yaz ayının bu kavuruculuğunu dengelemeyi, yönetmeyi, kendimizi desteklemeyi bilemezsek biz kışa işte çok sıcak bir kanla, yangı ve enflamasyonlara davetiye çıkarır bir donanımla, sinir sistemindeki o miyelin kılıfların kuruduğu, tükendiği bir sinir sistemiyle, sindirim sisteminin hantallaştığı, yorulduğu bir halle geçiş yapabiliriz ki sonbahar kış döneminde bu bize anksiyetelere getirir, panik atakların artmasına vesile olabilir. Depresif hallerin yükselişine, uykusuzluğa sebep olabilir, kabızlığa davet getirebilir. Aslında sadece o mevsimi yaşamıyoruz. O mevsimin içinde aldığımız doğru önlemlerle diğer mevsime geçen bedeni de dinç, dinamik, ayakta o mevsimi karşılayabilir, göğüsleyebilir noktaya taşımış oluyoruz. Bu yüzden yayının başında da yaptığım gibi on yedi on dokuz Temmuz, on yedi on dokuz Temmuz tarihlerinde Ataşehir Metropol'de buluşacağımız üç günlük Ayurveda beslenme programına kendinize bir iyilik yapın ve kayıt yaptırın derim.
Sadece yaza yönelik değil, dört mevsim bu bedeni dengede tutmanın beslenme, yaşam tarzı, e, nefes pratikleriyle nasıl desteklenebileceğini Ayurveda tıp sistemi ve Çin tıp sistemi açısından sevgili doktorumuz İbrahim Ethem Şanlıer'le birlikte sizlere aktarıyor olacağız. Ve Ağustos'un sonuna doğru yirmi bir yirmi dört Ağustos tarihleri arasında da Datça'da yüz seksen dönüm bir arazide yeşilliklerin içinde ama serinliğin tadına vararak sonbahar detoksu uygulayacağız. üç gece dört gün boyunca bir detoks menüsü kullanıyor olacağız bu dönemde ve aynı zamanda yazın kavrulan, yorulan karaciğerin ve yansıması olan cildin, tükenen sindirim gücünün yansıması olan cildin kendini toparlanmasına destek verecek harika uygulamalar yapıyor olacağız. E, yüz için cilt bakımları, beden için beden cilt bakımları, masajlar, sauna, hamam uygulamaları yapıyor olacağız. Beslenmede üç öğün ayurvedik bir detoks programı uygulayacağız. Eve döndüğünüzde kendiniz de takip edebileceksiniz, devam edebileceksiniz. Yüz bantlama yapıyor olacağız her gece yatmadan önce. Yüz yogası yapıyor olacağız. Çok keyifli bir program oluyor olacak. Datça'da Kairos Valley'de yirmi bir yirmi dört Temmuz'da hem modern tıbbın yaklaşımlarını hem kadim tıp sistemi Ayurveda'nın kendimizi dengeye getirebilmek için kullanabileceğimiz araçlarını deneyerek uygulayacağız. Tamamen deneyim kampı. E, Datça'ya girmişken denize girmemek ve e, Knidos'ta da gün batımını yapmamak olamayacağı için programın içinde böyle hoş, e, günübirlik, keyifli anlar da, tarihi yerler ya da deniz, kum, güneş keyfi de programın içinde oluyor olacak. Eğer sizler de bizimle olmak isterseniz e, ekrana yansıttığımız telefon numarasından, WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. Evet, ne diyoruz? Bu yayını beğendiyseniz bu yayınları devam ettirebilmemiz için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve ihtiyaç sahibi tanıdığınız arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakalım. İyi bakın. Yarın gene saat on iki otuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.